En iyi çayını ben yaparım diye iddialı bir açıklamada bulundu.
Evet.
Erzurumlar diyor ki biz yaparız. Rizeliler diyor ki nasıl oluyor kardeşim, çay bizim burada üretiliyor. Biz yaparız diyor.
Evet.
Evet. Sen neye göre abi en iyi çayı ben yaparım diyor?
Biz abi suyumuz en iyi suyu kullanıyoruz. Dağdan gelen Göktepe suyu.
Suyunuz iyi.
Tabii suyun <laughs>
Huyun iyi mi? Huyun da iyi. Kaç yıldır çay yaparsın abi?
aşağı yukarı beş yıldır burada çay yapıyorum.
Abi öyle bir söyledin ki aşağı yukarı deyince bir kırk yıldır bu işi yapıyorum diyor.
Yok o kadar üç beş yıl işte.
beş yıl. Çayı iyi mi yaparsın, çayı iyi mi içersin abi?
Çayı iyi yaparım.
Var mı sipariş abi, çay siparişi?
İyi, iyi, iyi de içerim abi.
Çay siparişi varsa verelim, bekletmeyelim.
Ben iki çay.
İki çay ver abi, doldur. İsim ne abi?
İsmim Ramazan.
Ramazan abi ne güzel ismin var ya.
Siz, sizin isminiz ne?
Vallahi. Oo, burada bardaklar da double değerli izleyiciler. Ufak bardak değil bak. Bardaklar da büyük bardak burada. Ramazan abi senin çayın özelliği bir suyu.
Evet abi.
İki.
Ki çayın kalitesi abi.
Üç.
Üç içmesi.
Abi sen kendinden hiçbir şey katmıyor musun buna? Suyu, kalite, içmesi. Senin ne özelliğin var onu sordum abi.
Benim de çayı doldurup size vermek, ikram etmek tabii.
İkram etme. Yaş kaç Ramazan abi?
altmış üç.
altmış üç. Evet dediler ki çok şey anlatacak. Çok dolu.
Yani biz, ben rahatsızım kendim.
Neyin var abi?
Akciğer kanseriyim.
Ne diyorsun?
Tabii son evre. yedi yirmi dört yedi yirmi dört ambulans hizmetli bir hastayım.
Yapma. İsmi Ramazan abi. Allah Allah.
Tabii eski profesyonel sporculuk hayatım.
Ya Ramazan abi ne dedin ya? Ya öyle ya öyle bir şey söyledin ki yani Allah Allah. Ya çok rahat söyledin.
E tabii biz biz inanan insanlarız yani yapacak yapacak pozitif olma mecburiyetindesin.
Ben ben gerçekten şu an ama nasıl tutunmuşsun maşallah. O kadar güzel, o kadar rahat.
Yoksa çoluğun, çocuğun, eşin, dostların üzülecekler. Ya niye onları üzeyim ki? Hayat bu.
Allah Allah.
Rabbim bize bu gücü vermiş. Ayakta kalabiliyoruz.
Ama Allah'ın izniyle
Allah'ın izniyle e, ana mücadele ediyoruz.
mücadele ediyorsun.
Anamızın babamızın hayır duasını almış insanız. Allah da yardım ediyor.
Bu, bu da moral oluyor ha.
Yaşıyoruz yani. E tabi burada kayınbiraderimize yardım etmeye çalışıyorum.
Allah.
Geliyorum, temiz bir hava alıyorum.
Rabbim sana da acil şifaları versin.
Ümmeti Muhammed'e diyelim.
İnşallah en kısa sürede, gerçi moralmen işi aşmışsın Allah'ın izniyle.
Bütün bütün hastalara. Ben ben hasta değilim ama hasta diyorlar.
Geri kaldı bedensel bölümü.
<laughs>
Bence de öyle. Ben bana bana deseler böyle bir şey sen söyleyene kadar benim haberim olmaz.
Olmaz, tamam.
Ama neşe çok önemli. Bak demin içeride söyledik, odun alırsan meşe, bu tür hastalıkla mücadele edeceksen neşe.
E, Tabii ki. Kız alırsan Ayşe diyorsun.
Vay öyle diyoruz abi.
<laughs>
Ramazan abi Allah şifaları versin Ramazan abi. Doldur bir çay şimdi elinden içelim.
Amin. Sağ, sağ.
Double bardak ver bakalım Ramazan abi.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.